Peki ne oldu? Hemen arkasından Yunanistan tuttu. yirmi sekizinci boylamın hemen iki boylama batıya bir hat çizdi ve dedi ki benim kıta sahanım burasıdır dedi. Ondan sonra bizimkiler dediler ki efendim burası bizim kıta sahanı. E günaydın, sen tabii orayı boş bırakırsan adam orayı doldurur. Böyle bir sıkıntı var.
Peki bu her şeye rağmen Mavi Vatan e, anlayışı içerisindeki o başlatılan çalışma, gerçi dediğim gibi şimdi büyük bölümü durdurulmuş vaziyette. Yani gemilerimiz limanlara çekilmiş oldu. İşte e, petrol, doğalgaz sondaj çalışmalarına ara vermiş olduk. Yani Türkiye uzlaşma diyerek belli ki bir süredir e, değişik bir şeyin içerisine girdi. Bunu Katar'ı mı karşısına almak istemiyor ekonomik ilişkilerimizden dolayı son zamanlarda bir sanki ihtiyacımız varmış gibi gözüküyor. Katar'da maalesef Rum kesimiyle, Mısır'la, dolayısıyla da dolaylı bir şekilde Yunanistan'la da işbirliği yapmış gözüküyor. <coughs> Şimdi bütün bunlara bak rağmen Türkiye bu mavi vatan iddiasını her şeye rağmen sürdürmeli mi yoksa bunu kesinlikle revize ederek mi sürdürmeli diyelim?
Bunu revize ederek sürdürmeli. Evet. Girit Adası üzerindeki egemenlik haklarımıza sahip çıkmalı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte o zamanki hükümet nasıl ki bizim Ege Denizi'nde boylama yirmi dördüncü boylama geçirmişse onlar da geçirmeli. Bakın e,
Ya Ümit Bey, biz yani Kıbrıs'ta e, hakkımızı ortaya koymaya çabalarken siz bir de Girit'i dahil ediyorsunuz. İnşallah.
hayır, elimizde bakın belge var. Şimdi e, tabii biliyorsunuz o siz de bazen programlardan gösteriyorsunuz.
Var.
Normalde bizim kıta sahanın sınırı kamuoyuna gösteren Girit Adası'nın doğrusundan geçiyor. Bir paralel hat çizmişler.
Evet. Evet, evet.
Yani Antalya kıyılarıyla şey. Ama kimse farkında değil. Birleşmiş Milletler'e gönderdikleri koordinatlara bakıyoruz. O hat Girit Adası'nın üzerinden geçiyor. Dışişleri Bakanlığı'ndaki vatansever memurlar, diplomatlar akıllılık yapmış, çizmemiş fakat akıllılık yapmış.
Helal olsun onlara da, o memleket evlatlarına.
Onlara ben buradan teşekkür ediyorum. Tutmuşlar. O hattı Girit Adası'nın üzerine geçmişler. Neden? Çünkü Girit Adası'nın evet.
Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan batmayacaktır. İşte memleketin evlatları gümrükte çıkıyor bir tanesi. İzin vermiyor.